Madem üçümüz baş başayız, size bir şey sormak istiyorum ama bana doğruyu söyleyeceksiniz. Hazır mısınız?
Evet, seni dinliyoruz Meltem.
Ben geldim.
Hoş geldin canım. Nerede kaldın ya?
Gel kızım.
Simit aldım anne.
Tamam hadi gel. Koş koş koş.
Sıcak sıcak hemen yiyelim. Sonra bizim zaten Tutku'yla hemen çıkmamız lazım.
Gel otur otur.
Bunları koyayım, buraya koyayım. Oh, sıcak sıcak.
Sağ ol güzel kızım.
Afiyet bal şeker olsun.
Alın.
Sen bize bir şey söyleyecektin.
Önemli değildi.
Ama ben merak ederim.
Önemli değildi dedim Haluk.
Anneciğim, sen ne yapıyorsun kahvaltıdan sonra?
Ben kuaföre gideceğim. Biraz şöyle yenilik istiyorum. Biraz değişiklik iyi gelecek bana. Hayatımda yapamadığım değişiklikleri saçımda yapacağım.
Nasıl yani? Rengini mi değiştireceksin?
Ya bunlar senin konuların değil Haluk'cum.
O zaman ben de berbere gideceğim.
İyi olur. Emine. Emine.
Efendim Meltem Hanım?
Heh. Al bunları at, tamam mı? Ama bak böyle dikkatlice parmağının ucuyla tut. Hatta atma, yak. Zehirli bunlar.
Ay bu ne Meltem Hanım? Bu ne böyle ya?
Heh. Ah. Heh. Hadi ben çıkıyorum. Görüşürüz. Yak ha, yak. Tamam mı? Yak.
Ne yapıyor bu kadın ya? Hiç iyi etmedi bu kadın. Hiç iyi etmedi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.